33. sure Ahzab suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Nebi! Allah'tan açığa çıkarttıklarının sonuçlarını yaşatacağı için korunanlardan ol. Hakikat bilgisini inkar edenlere ve münafıklara, iki yüzlülere uyma. Muhakkak ki Allah alimdir. Hakimdir. Rabbinden sana vahiy yoluna tabi ol. Muhakkak ki Allah yaptıklarınızı yaratan olarak habirdir. Allah'a tevekkül et. Esmasıyla hakikatin olan Allah vekil olarak yeterlidir. Allah hiçbir erkeğin göğüs boşluğunda iki kalp oluşturmamıştır. Kendilerinden zihar eşini anası gibi kabullenerek kendine haram kılma yaptığınız eşlerinizi analarınız kılmamıştır evlatlık kabullendiklerinizi de oğullarınız kılmamıştır bunlar boş laflarınızdır Allah hakkı bildirir doğru yola o hidayet eder Onlara evlatlık aldıklarınıza babalarına nispetle hitap edin. Bu Allah indinde daha adaletlidir. Eğer onların babalarını bilmiyorsanız bu durumda onlar sizin dinde kardeşleriniz ve dostlarınızdır. Hata yaptığınız şeyde üzerinize bir suç yoktur. Fakat kasıtlı düşünerek yaptıklarınız hariç. Allah gafurdur. Rahim'dir. En Nebi iman edenlere kendi benliklerinden daha önceliklidir. Onun eşleri onların yani iman edenlerin analarıdır. Akrabalar da Allah'ın kitabında diğer iman edenlerden ve muhacirlerden mirasça birbirlerine daha önceliklidirler dostlarınıza dinen iyilik işlemeniz hariç. Bu bilgiden bir hükümdür. Hani biz nebilerden taahhüt almıştık. Senden Nuh, İbrahim, Musa ve Meryem oğlu İsa'dan da. Onlardan bu ayette bahsedilen nebilerden ağır bir taahhüt aldık. Sadıklara sıdklarının gereği sorulsun denensinler bu konuda diye. Hakikat bilgisini inkar edenler için ise feci bir azap hazırlamıştır. Ey iman edenler! Size olan Allah nimetini hatırlayın. Hani Hendek Savaşı'nda size ordular geldi de onların üzerine bir fırtına ve görmediğiniz ordular irsal ettik. Allah yaptıklarınızı yaratanı olarak basirdir. Hani size hem üst tarafınızdan ve hem de aşağı tarafınızdan geldiler. Hani gözleriniz kaymış, yürekleriniz ağzınıza varacak hale gelmiştiniz. Allah hakkında türlü zanlarda bulunuyordunuz. İşte orada iman edenler imtihan edilmiş ve şiddetli bir şekilde sarsılmışlardı. Hani münafıklar ve kalplerinde maraz bulunanlar, sağlıklı düşünemeyenler Allah ve onun resulü bize bir aldanıştan başka bir şey vaat etmemiş diyorlardı. Hani onlardan bir grup dedi ki: "Ey Yesrib halkı! Yesrib Medine'nin eski adıdır. Sizin için kalacak yer yoktur. Geri dönün." Onlardan bir grupsa muhakkak ki evlerimiz korumasızdır diyerek o Nebi'den izin istiyordu. Oysa onlar evleri korunaksız değildir. Onlar kaçmaktan başka bir şey istemiyorlardı. Eğer onun şehrin çevresinden evlerine zorla girilmiş olsaydı, sonra da onlardan dinlerinden dönmeleri istenseydi, onu mutlaka uygularlardı.'' münafıklar iki yüzlüler. Andolsun ki arkalarına dönüp kaçmayacaklarına dair daha önce Allah'a ahd etmişlerdi. Allah'a verilen söz, ahd sorulur, sonucu yaşatılır. De ki, eğer ölümden yahut öldürülmekten kaçıyorsanız, kaçışınız size asla fayda vermez. Tut ki kaçtınız diyelim. Çok çok kısa dünya yaşamı nedeniyle, kazancınız yok denecek kadar az olur. De ki, eğer sizden bir kötülük açığa çıkarmayı irade ederse, yahut sizden bir rahmet açığa çıkarmayı irade ederse, sizi Allah'a iradesine karşı kim korur? Allah duyununda ne bir veli, ne de bir yardımcı bulamazlar. Sizden bu işi savsaklayıp ve cemaatine de Resulullah'ı bırakın, bize gelin diyenleri Allah gerçekten bilir. Zaten onlar savaşa pek az gelirler. Size karşı cimridirler. İki yüzlüler. Savaş ölüm korkusu geldiğinde Üzerine ölüm korkusuyla baygınlık çökmüş kimse gibi gözleri dönmüş bir halde sana baktıklarını görürsün. Korkular geçtiğinde ise mal düşkünleri olarak sizi keskin dilleriyle incitirler. İşte bunlar iman etmemişlerdir. Bu yüzden de Allah onların yaptıklarını boşa çıkarmıştır. Bu Allah için pek kolaydır. Asabın savaşmak için gelen destek gruplarının gitmediğini sanıyorlar. Eğer Ahsap yeniden gelse bunlar arzu ederler ki kendileri bedeviler içinde çölde kalıp haberlerinizi almakla yetinsinler. Zaten aranızda olsalardı pek az savaşırlardı. Andolsun ki Resulullah'ta sizin için mükemmel bir örnek yaşam vardır. Allah'ı ve sonsuz geleceği umanlar ve Allah'ı çok zikredenler, hatırlayanlar için. İman edenler ise ahzabı, destek için gelmiş grupları gördüklerinde, bu Allah ve Resulünün bize vaat ettiğidir. Allah da Resulü de doğru söylemiştir, dediler. Bu onların ancak iman ve teslimiyetlerini arttırdı. İman edenlerden öyle rical vardır ki Allah'a verdikleri sözde durdular. Onlardan kimi hayatını adamıştı, yerine getirdi. Allah uğruna ölümü tattı ve onlardan kimi de yerine getirmeyi beklemektedir. Onlarda değişme olmamıştır. Böylece Allah sadıkları, doğrucuları, hakikati tasdik edenleri, sıdklarının saf, samimi, inanç sonuçlarıyla cezalandıracak, münafıkları ise ilerse azabı yaşatacak yahut onların tövbelerini gerçekleştirecek. Muhakkak ki Allah gafurdur, rahimdir. Allah, hakikat bilgisini inkar edenleri bir hayran nail olmaksızın kendi hışımlarıyla defetti. Allah savaşta iman edenlere yeterli geldi. Allah kavidir, azizdir. Ehli kitaptan onları arka çıkanları da kalelerinden indirdi ve onların kalplerine indişe düşürdü. Bir bölümünü öldürüyordunuz, bir bölümünü de esir ediyordunuz. Onların arazilerine, yurtlarına mallarına ve henüz ayak basmadığınız bir bölgeye sizi mirasçı kıldı. Allah her şeye kadirdir. Ey Nebi! Eşlerine de ki, her dünya hayatını ve onun zinetini diliyorsanız, gelin size boşanma bedeli vereyim ve sizi güzel bir şekilde serbest bırakayım. Yok eğer Allah'ı, Resulünü ve sonsuz gelecek yurdunu diliyorsanız, muhakkak ki Allah sizden muhsin kadınlar görürcesine Allah'a yönelmişler için çok büyük bedel hazırlamıştır. Ey Nebi'nin kadınları! Sizden kim apaçık bir terbiyesizlik haddini aşan fiil yaparsa, onun için azap iki misli olur. Bu, Allah üzerine pek kolaydır. Sizden kim Allah'a ve Resulüne itaat eder ve imanın gereğini uygularsa, ona da ecrini iki kere veririz. Onun için cömert, zengin bir yaşam gıdası hazırlamışızdır. Ey Nebi'nin hanımları! Siz kadınlardan herhangi biri gibi değilsiniz. Eğer korunmak istiyorsanız, muhatabınız olan erkeğe, edalı işveli konuşmayın. Bu yüzden düşüncesiz, hastalıklı olan kimse sizden umutlanır. Uygun ve yanlış anlaşılmayacak tarzda konuşun. Evlerinizde oturun. Önceki cahiliye anlayışındaki gibi, işveli, cazibeli, tahrik edici şekilde kendinizi teşhir ederek yürümeyin. Salatı ikame edin, zekatı verin, Allah ve Resulüne itaat edin. Ey Resulün hane halkı! Allah sizden yalnızca riçsi, kiri, maddi şeylere bağlılığınızı, bedensel şeylerle kayıtlanmanızı gidermek ve sizi tertemiz yapmayı diler. Evlerinizde Allah'ın ayetlerinden ve hikmetten bildirilenleri zikredin. Anın. Muhakkak ki Allah latiftir habirdir. Muhakkak ki İslam'ı kabul etmiş erkekler ve İslam'ı kabul etmiş kadınlar, iman eden erkekler ve iman eden kadınlar, itaat eden erkekler ve itaat eden kadınlar, sadık yani sözünü yerine getiren erkekler ve sadık kadınlar, sabreden erkekler ve sabreden kadınlar, huşu eden hakikati fark etmenin getirisi olan hassasiyet hali, erkekler ve huşu eden kadınlar, tasaddukta bulunan, yani sadaka, zekat veren erkekler ve tasaddukta bulunan kadınlar, orucu yaşayan erkekler ve orucu yaşayan kadınlar, ırzlarını koruyan erkekler ve ırzlarını koruyan kadınlar, Allah'ı çok zikreden, hatırlayan erkekler ve zikreden kadınlar var ya, işte Allah onlar için bir mağfiret ve azim bir ecir hazırlamıştır. Allah ve Resulü bir iş hakkında hükmettiklerinde iman etmiş bir erkek ve iman etmiş bir kadının o işlerinde kendileri için tercih seçim hakkı yoktur. Kim Allah'a ve Resulüne isyan ederse, uygulamazsa, gerçekten apaçık yanlış olan bir inanca sapmıştır. Hani sen Allah'ın üzerine inamda bulunduğu ve senin de kendisine inamda bulunduğun kimseye Hz. Resulullah'ın evlatlığı Zeyd bin Haris'e eşinin nikahında tut ve Allah'tan korun diyordun. Fakat Allah'ın açığa çıkaracağı şeyi düşüncende de gizliyordun ve insanlardan endişeliydin. Bu fikrini yanlış anlayıp Allah yolundan dönerler diye. Oysa ki Allah kendisinden endişe etmene daha layıktır. Zeyd ondan boşanınca onu Zeynep'i seninle biz evlendirdik ki evlatlarının eşlerinde Onlarla ilişkiyi bitirdiklerinde iman edenler için onlarla evlenmek hususunda bir zorluk, engel olmasın. Allah'ın hükmü yerine gelmiştir. Allah'ın kendisine zorunlu kıldıklarında o nebiye sorumluluk yoktur. Bu önceden geçmişler içinde de sünnetullah'tır. Allah'ın hükmü planlanmış yerine gelmesi kesin bir kaderdir. Onlar, o Resuller ki Allah'ın risaletlerini, hakikat bilgisini tebliğ ederler. Ondan haşyet ederler ve Allah'tan başka hiç kimseden haşyet etmezler. Asib olarak Allah kafidir. Muhammed sizin ricalinizden birinin babası değildir. Fakat Allah Resulüdür. Nebilerin hatemidir. Zirvesi sonuncusudur. Allah her şeyi sırınca alimdir. Ey iman edenler Allah'ı çok zikredin. Sabah akşam devamlı onu tesbih edin. Bu ki sizi oluşmuş benlik bilinç karanlıklarından nura, hakikat ilmi yaşamı çıkarmak için size salat tecelli eder ve onun melekleri, esma kuvveleri de hakikatine iman etmişlere rahimdir. Ona ölümle kavuşacakları zaman onlara esenlik dileği selamdır. Onlar için kerim, cömert, zengin, şerefli bir karşılık hazırlamıştır. Ey Nebi! Muhakkak gibi seni bir şahit, bir müjdeci ve bir uyarıcı olarak irsal ettik. Allah'a yani hakikatine, onun izniyle çağıran ve nur saçan bir ışık kaynağı olarak. İman edenlere muhakkak ki onlar için Allah'tan büyük bir lütuf, ihsan olduğunu müjdele. Hakikat bilgisini inkar edenlere de, münafıklara da uyma. Onların eziyetlerini aldırma. Allah'a tevekkül et. Esmasıyla hakikatin Allah vekil olarak yeterlidir. Ey iman edenler! İman etmiş kadınları nikahlayıp sonra kendilerine dokunmadan önce onları boşarsanız, sizin için onlar aleyhine, sizin belirleyeceğiniz bir iddet, yeniden evlenmelerine mani bir süreç hakkınız yoktur. Derhal mutalarını verin. Mal, para verin ve kendilerini kolaylıkla serbest bırakın. Ey Nebi, muhakkak gibi sana mehrlerini verdiğin eşlerini, Allah'ın sana ganimet olarak verdiklerinden sağ elinin malik olduklarını, cariyeleri ve seninle beraber hicret eden amcanın kızlarını, halalarının kızlarını, dayının kızlarını ve teyzelerinin kızlarını, bir de eğer kendini o nebiye hibe etmiş, o nebi de onunla evlenmeyi dilemiş ise, iman etmiş bir kadını, Diğer iman etmişler dışında sana özel olarak helal kıldık. Onlara eşleri ve cariyeleri hakkında neyi farz ettiğimizi mutlaka biliyoruz. Sana bir vebal düşüncesi olmasın diye bu hükümleri açıkladık. Allah gafurdur, rahimdir. Onlardan dilediğini geriye bırakırsın, dilediğini de yanına alırsın uzlet ettiğin sırasını geri bıraktığın hanımlardan kimi tekrar yanına almak istersen sana bir vebal yoktur bu onların gözlerinden aydın olmasına mahsun olmamalarına ve kendilerine verdiğin ile hepsinin razı olmalarına en uygundur Allah kalplerinizde olanı bilir Allah alimdir halimdir. Bundan sonra başka kadınlar sana helal olmaz. Güzelliklere hoşuna gitse bile bunları başka eşlerle değiştirmek olmaz. Cariyelerin hariç. Allah her şey üzerine rakiptir. Ey iman edenler! O nebinin evlerine sizin için bir yemeğe izin verilmeniz dışında girmeyin. Bu da onun yemeğin pişme vaktini beklemek sizin, gözlemek sizin olsun. Fakat davet olunduğunuzda girin. Yemek yedikten sonra da ev halkı veya birbirinizle lakır diye dalmaksızın dağılın. Muhakkak ki bu davranışınız, laubaliliğiniz o nebiye eziyet veriyor fakat o sizden çekiniyor bir şey diyemiyor kırmamak için. Allah hakkı açığa vurmaktan çekinmez. Onlardan Nebi'nin eşlerinden bir şey istediğinizde onlardan perde arkasından isteyin. İşte bu sizin kalpleriniz içinde, onların kalpleri içinde daha temizdir. Sizin Resulullah'a eziyet vermeniz de, ondan sonra onun eşlerini nikahlamanız da, ebeden olacak bir şey değildir. Muhakkak ki bu, Allah indinde azimdir. Bir şeyi açığa vursanız da, gizleseniz de, Allah kesinlikle her şeyi yaratanı olarak alimdir. Onlara babaları, oğulları, erkek kardeşleri, erkek kardeşlerinin oğulları, kız kardeşlerinin oğulları, diğer iman eden kadınlar, ve köleleri hakkında hicapsız görünme hususunda bir vebal yoktur. Allah'tan korunun. Muhakkak ki Allah her şey üzerine şahittir. Muhakkak ki Allah ve melekleri Nebi'ye salat eder. Ey iman edenler! Siz de ona salat edin. Yani yönelin ve teslimiyet ile selam verin. Allah'a ve O'nun Resulüne eziyet edenlere gelince, Allah onlara dünyada ve sonsuz gelecek yaşamında lanet etmiş ve onlar için aşağılayıcı bir azap hazırlamıştır. İman etmiş erkeklere ve iman etmiş kadınlara yapmadıkları şeyler, iftira ile eziyet edenlere gelince, onlar gerçekten bir iftira ve apaçık bir vebal yüklenmişlerdir. Ey Nebi! Eşlerine, kızlarına ve iman etmişlerin hanımlarına de ki, cilbaplarını dış elbise giysinler, bu onların tanınmalarına, bu yüzden de rahatsız edilmemelerine yarar. Allah gafurdur, rahimdir. Andolsun ki iki yüzlüler, sağlıksız düşünenler, ve Medine'deki dedikodu yayanlar eğer vazgeçmezlerse kesinlikle seni onlara sağlarız. Sonra orada sana az komşuluk yapmış olurlar. Lanete uğramışlar olarak nerede bulunup ele geçirilirlerse tutulurlar ve öldürülür de öldürülürler. Bu önceden geçmişler içinde de sünnetullah'tır. Sünnetullah'ın değişecek alternatifi asla yoktur. İnsanlar sana o saatten, ölümden sorarlar. De ki: Onun ilmi ancak Allah indindedir. Sana bildiren nedir? Belki o saat yakındır. Muhakkak ki Allah hakikat bilgisini inkar edenlere lanet etmiş, onlara alevli ateşi hazırlamıştır. Sonsuza dek orada yaşarlar. Bir veli ve bir yardımcı da bulamazlar. Veçlerinin, şuurlarının o ateşe dönüşeceği, pişmanlıkla yanacakları o süreçte, yazıklar olsun bize. Keşke Allah'a itaat etseydik. Keşke o Resul'e itaat etseydik derler. Daha da dediler ki Rabbimiz muhakkak ki biz önderlerimize ve inanç büyüklerimize itaat ettik de onlar da bizi hak yoldan saptırdılar. Rabbimiz onlara iki misli azap ver ve onlara çok büyük bir lanetle lanet et. Ey iman edenler! Musa'ya eziyet verenler gibi olmayın. Allah onu onların dediklerinden temize çıkardı. Allah indinde veçini teslim etmiş idi. Ey iman edenler! Allah'tan yaptıklarınızın sonucunu yaşatacak olan sisteminden korunun ve sağlam söz söyleyin. Ki Allah da sizin davranışlarınızı düzelsin ve suçlarınızı örtsün. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse, gerçekten büyük bir kurtuluş ile kurtuluşa ermiştir. Muhakkak ki biz o emaneti, esma şuuruyla yaşamayı semalara, yani benlik bilincine, arza, yani bedene ve dağlara, organlara önerdik de onu yüklenmekten kaçındılar. Esma bileşimleri onu açığa çıkarmaya el vermedi ve ondan korktular. Onu insan yüklendi. Hilafeti oluşturan esma manalarını açığa çıkarma şuuru. Muhakkak ki o zalim, hakikatini hakkıyla yaşamakta yetersiz ve cahildir. Sınırsız esmayı bilmede yetersizdir. Allah münafık erkeklerle münafık kadınları ve müşrik erkeklerle müşrik kadınları azaplandıracak. İman etmiş erkeklerle iman etmiş kadınların tövbelerini de gerçekleştirecektir. Allah gafurdur, rahimdir.